Merhabalar, bugün sizlerle beraber şarkı yarışması yapacağız. Zaten diğer videoda dedim, makyaj yaptığım videoda. Zaten dedim yani. Şarkı yarışması yapacağımı. Ama yarışma dediğime bakma. Kendi kendime yapacağım. Yani kardeşim bana video çekmek istemedi. Sizi sevmiyormuş. Haz etmiyormuş. Neyse. Sizi üzmemek için demedim. Ama artık demek zorundayım kardeşim. Şunu arkadaşlar şöyle düzenleyelim biz bir dakika. Şöyle kaldıralım. Tamam. Hazır. Şöyle kalsın. İyi, tamam. Bu şarja koyayım mı? Yok, koymayayım. Hadi o zaman ilk yarışmamız başlasın. Seni severdim. Hadi bakalım. Şuraya geçiyorum. Şuraya geçiyorum. Arkadaşlar burada düet yapabilirsiniz ama ben düet yapmadan ezbere bildiğim için hiç şey yapmadan yapacağım.
Yazık ne mazi yazık, anlatmaya yoruldum. Sen benden vazgeçince ben o günde vuruldum. Yazık günah ben oysa kardelen gibi,
ateşle
boy veren gibi.
Seni severdim.
Hüznün koynunda seni severdim.
Hem uyanık hem uykumda seni severdim.
Ve sana rağmen yine severdim. Dar ucu ip boynumda. Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sanki. Ben akmayan gözyaşında seni severdim. Sen hisli korkak savaşçı,
aşkı kime satmış hain. Ben her savaş meydanında
seni severdim.
Yazık ah mazi yazık, bir yalnızlık bir vurgun. Sen benden vazgeçince
Ben günde buyuydum.
Yazık günah ben olsa pervane gibi ateşle can veren gibi.
Seni
Seni severdim.
Hüznün koynumda seni severdim. Hem uyanık hem
Saçımı mı açayım? Tamam.
Seni severdim
Ve sana rağmen
yine severdim. Daracık ip boynumda.
Sen aşkı anlamaz bilmez, ağlamaz sakin.
Gül yansa
Ben akmayan gözyaşından seni severdim. Sen hisli korkak savaşçı, aşkı kime satmış hain. Ben her savaş meydanında seni severdim. Arkadaşlar 4 dakika 30 saniyeymiş bu video, tamam. Ay aşkım benim kalp yap demiş. Hemen yapıyorum aşkım. Bir de poz ver demiş. Dur şöyle vermeyeyim ya, dur dur. Dur aşkım. Ay gözümde bir şey mi var?
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa
ağlamaz sakin.
Ben akmayan gözyaşından seni severdim.
Sen hisli korkak savaşçı, aşkı kime satmış hain. Ben her
savaş meydanında seni severim.
Arkadaşlar son biraz saniyesi kalmış. Kaç saniye? Hemen söylüyorum aşkım, 10 saniye.
Seni severdim.
Bitti. Ha ah kalbim ya, benim kalbim çok ağrıyor. Hangi şarkıyı oğlum? Niye? Aşkın olayım mı? Tamam. Aşkın olayım sanırım. Aşkın olayım. Zaten birkaç kişi aşkın olayım yazmış. Hemen söylüyorum aşkım. Poz vereyim. Neden her zaman poz veriyorum? Tamam hadi poz vereyim. Ama bak son defa, bir daha vermeyeceğim poz. Tamam hadi. Ha poz vereyim. Ben dedim ki kalp mi? Dur hemen poz veriyorum.
Ay dur, çirkin çıktım ya. Şöyle. Oldu. Ama arkadaşlar videonun sonuna geldik ya. Neyse. Like atın, abone olun. Bay bay.